Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Hep gelir misin buralara?
<laughs>
Herkese merhabalar. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Yine ve yeniden biz.
bir önceki videonun ikinci serisindeyiz şu an. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimizi değiştirdik. <laughs>
5 dakika önce.
Evet, başlıyoruz.
Soru çekin ya. Hadi ya valla.
Bir öncekinde ilk ben çekeyim mi ben? Evet. Ben başlamıştım artık.
Hadi bakalım.
O ilki bozmalıyım.
Evet, burada Ecem'in taşları da var. Yakın zamanda balık da atacağız içine.
Evet, bugün bardaklarımız var gördüğünüz gibi.
Evet. Bir sonrakine
Kupa, evet kupalarımız var.
Evet, kupalarımız var.
soruları da oltayla çekeceğiz.
<laughs> Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Geliyor. Partnerlerinin yakın arkadaşını sevmezsen ne yaparsın?
Arkadaş.
Pardon, yanlış okudum. Partnerinin. Partnerinin.
Partnerler, tabii canım, partnerlerinizin ne demek ya?
Şimdi bu yakın arkadaş karşı cins mi?
Evet.
Yani genel.
Yani şöyle mesela senin bir kız arkadaşın var.
Anladım.
Ecem de bundan hiç hoşlanmadı.
Muhtemelen.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Olacak şey mi?
Arkadaşınız.
Yani şimdi nasıl geliyor mesela, ben hoşlanmadım mı diyor. Önce bir sormak lazım. Neyinden hoş, tipinden mi, saç şeklinden, tırnaklarından, neyden hoşlanmadın yani?
He, öyle.
Çevresinden.
<laughs>
Yani genelde insanları tipiyle değil de karakteriyle yargılıyoruz diye düşünüyorum.
Davranışlarından hoşlanmadın.
Yani evet.
Ya
Sizce de öyle değil mi?
Ya evet, insan müsaade eder
arkadaşlar bakın. Eğri oturalım doğru konuşalım, tamam mı? Ateşle barut yan yana durmaz. Ben böyle düşünüyorum.
dedi mağara adamı.
Klasik olarak böyle düşünüyorum. Yani senin yakın arkadaşın olabilir ama yakın arkadaşın senin karşı cinsten olmaz kardeşim. Bu kadar basit yani.
Şöyle, bence karşı cinsten arkadaşın olabilir ama sonuçta yani mesela benim çok yakın arkadaşlarım var.
Yakın arkadaşın olmaz.
Aylarca görüşmüyoruz ama bir görüştüğümüzde o sıkılık şeylik bozulmuyor yani. Bu da yakın arkadaş.
Bunlar çok naifler ya. Ecem, ben sana sormak istiyorum bu soruyu. Ne yaparsın? Nasıl bir tepki verirsin?
Yani <laughs> asla.
Ağzına sıçarım. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada bende şöyle bir şey var. Birinden rahatsız oluyorsam rahatsız olduğum kişinin en son haberi olur. Ben değiştirebiliyorsam buradayım ya da bir burayı etkileyebiliyorsam buradayım. Onun dışında karşının belki haberi olmaz bile.
Ne kadar saçma.
Değil. Ben gidip sorunumu niye onunla çözeyim?
Ama ondan rahatsız oluyorsun.
Tamam ama kime karşı olan tavrından rahatsız oluyorum?
Tam da suçlu burada İlter mi?
Abi suçlamadım.
Mesafeyi koruyamayan kişi bence.
Değiştirebiliyorsam. Aynen öyle. Yani hiç mi çevremizde, ya hepimizin vardır saçma sapan insanlar şudur budur. Sınırını çizmesi gereken benim arkadaşımsa benimdir. İlter'in arkadaşıysa İlter'dir.
Doğrudur.
Öyle.
Bu konu kıskançlık mevzusunda da aynı şekilde dile getirilmiş.
Ben öyle.
Aynen öyle.
İlk konuşulan şey şu olmuştu zaten. Benim ne yaptığıma bakman gerekiyor. Tamam karşı taraf oynuyor ediyor olabilir ama hani bu yakın arkadaş da zaten yakın arkadaş da sevgilisi olan birine nasıl davranacağını bilir.
Bilmiyorsa eğer.
Bakın arkadaşlar. Yakın arkadaşlar bizim de var mesela. Benim arkadaşım var. Daha geçen dün oturduk kahve içtik. Bilge selamlar. Evet benim arkadaşım baktığın zaman yakın arkadaşım. Bunu kabul ediyorum ama şu vardır şimdi. Ben Bilge ile gidip bir yerde baş başa kahve içmem ya. İçemem yani. Mantıklı değil ya. Yakın arkadaşlıktan kastınız bu mu? Yoksa çift olarak bir araya gelip konuşmak mı?
Evet. Ve şu an kendisiyle çelişiyor. Dehşetle dinliyorum.
Ya neyi dehşetli dinliyorsun canım ya?
Ateşle barut yan yana durmaz diyordu.
Tabii canım yan yana durmaz. Şimdi kalkıp da sen
Ama benim de arkadaşım var diyor. Dün görüştük, kahve içtik diyor.
ama şöyle kahve içtik, beraber kahve içtik.
Ya ben olmadan da içebilirsin.
Ha, yani senin savunduğun şu şekilde. Atıyorum Gülay Hoca'nın bir yakın arkadaşı varsa beraber görüşmenizde bir sakınca yok ama Gülay Hoca tek başına görüşmemeli.
Görüşemez tabii canım. Hoş değil yani.
Bunu sana mı soracağım bir saniye?
Görüşemez ya.
Burada işte kapatır mısın?
Ya hoş değil Allah'ını seviyorsan ya.
Alper abiye bir şey yapacağım.
Ya mesela şey oldu. Uzaktan bir arkadaşı var. Balıkesir'de.
Hı hı.
Muzaffer'e selamlar buradan.
Evet.
Geliyor buraya. Ben diyor Muzaffer'le görüşeceğim. Sonuç olarak adam Balıkesir'den buraya gelmiş ve arkadaşıyla görüşmek istiyor.
Ya.
O olmaz, ben olmam lazım.
Bana ters yani. Bir erkek olarak ben bunu tasvip etmiyorum.
Şey mi?
Evet, yeni soru çekelim mi?
Hadi Alper abi sen çek bunu.
Arkadaşlar güzel bir soru. Erkekler neden evde yaptığı işleri yardım olarak adlandırır? Evet.
Yani.
Evet.
Çünkü geri zekalılar.
No ma'am. No ma'am.
<laughs> Hiç alakası yok. Ya bakın arkadaşlar. Kadın çalışmıyorsa bence ev işi kadının görevi.
Ya ben bu adamla nasıl evlendim ya?
<laughs> Nikah masasında.
Bir sonraki bölüme avukat isteyeceğim.
Mağara adamı gibisin şu an.
Masasında evlendim. Ya ne alakası var ya? Hayır hayatım bak şimdi. Şöyle düşünüyorum ben. Ev hanımlığını ben bir meslek olarak görüyorum arkadaşlar. Şahsi fikrim. Şimdi ev hanımlığı nasıl bir meslekse sabahleyin adam işe gidiyor. Onun da bir mesleği var. Doğal olarak adam kendi işini yapıyor. Ev hanımı da evde yapması gereken işleri yapıyor. Burada asıl sorumlu ev hanımı.
Tabii efendim.
Bence tabiri bile yanlış.
Ev hanımı
Ev hanımı ne demek ya? Sokak hanımı da mı var?
hayır, iş kadını var.
Kadınları kategorize ediyorsun yani şu an.
Hayır, erkekleri de kategorize ediyorum.
Peki aynı şeyi şöyle soracağım sana.
Benim tanıdığım ev erkeği de var yani.
Şöyle soracağım. Erkek bir sebepten dolayı işsiz kaldı. Kadın çalışıyor.
Evet.
Aynı ev erkekliği erkekte de olmalı mı?
Oluyor zaten.
Ben tanıyamıyorum bu adamı ya.
Yok yani ben belli bir süre
Ya hayır canım yani bak olay çok basit arkadaşlar. Eğer kadın dışarıda bir yerde çalışmıyorsa, evdeyse ev sorumluluğu kadına aittir. Ama kadın dışarıda bir yerde çalışıyorsa, erkek de çalışıyorsa eve geldiğinde iş paylaşımı yapılmalıdır. Ben bunu savunuyorum. Bak senin dediğine göre de şu çıkıyor. Sabahleyin adam işe gidiyor. Ev hanımısın düşün. O zaman sen de adamın işe gittiği zaman onun yaptığı işle ilgili iş paylaşımı yapmalısın.
Yani özetle şunu mu söylüyorsun? Yaşadığın alanı temizleme müsait olana Kalmalıdır.
Kesinlikle.
Müsait olana kalmalıdır cümlesini kurmuş olsaydı kabul edilebilirdi. Fakat kendi cümleleri bunu anlatmıyor.
Evet.
Güzelleme yapmayınız lütfen.
<laughs> Evet.
Sen diyorsun ki ben eve sıçarım ama arkamda kalan temizlesin.
Der sana.
Ben işe gideceğim. Öyle bir şey yok abi.
Hayır bak, o evde yaşayan diğer insanlara olan saygıdır. Evde temizleyen var deyip de evde hizmetçi varmış gibi her bokunu her yere atamazsın tabii ki.
Aa, ama niye onun görevi abi?
<laughs> Ne alakası var ya?
Ne alakası var lan?
Bu erkek savunması değil mi?
Ha.
Canım ne alakası var?
Olayı saptırıyorsunuz.
O değil de
Ya bence öncelikle ev hanımı meslek olarak görülmemeli.
<laughs> Teşekkürler Türkiye.
Bence meslek.
Bence görülmemeli yani.
Burada çok tersiz ha bugün seninle biz. Nasıl erkek gözüyüz oğlum?
He? Meslek olarak sen adam der ki ben maaşımı da alırım, sigortamı da alırım o zaman. Senden o zaman haraç kessin yani.
Ya aslında kesiyor gibi geliyor bana ya. <laughs>
Abi
arayı kapatın.
Bu soru benim evliliğimi bitirir.
Bye.
soru sıkıntı.
Alper abinin sağlığı adına ya yeni soruya geçeceğiz şu an.
<laughs> Bunu bekliyorum ya.
Ya abi şöyle olur bak, görev paylaşımı olur. Olur, kadın çalışmıyor olabilir, evde olur. Normal ikiniz de çalışsanız ne yapıyorsunuz? İşte atıyorum ev temizliği, ev süpürüyorsunuz, bulaşık, çamaşır.
Bu paylaşım oluyor işte.
Türkiye ataerkil bir toplum yapısına sahip. Kadın da çalışsa, erkek de çalışsa o evdeki yapılması gereken sorumluluk hep kadının üstünde arkadaşlar.
Bak
Şu Türkiye'de böyle bir şey de var. Mesleğiniz nedir dedi, ev hanımı diye karşılık verilir.
Hı hı, evet, aynen.
Çalışmıyorum denmez.
Aynen.
Ev hanımıyım der. Aslında konuma sokan da biraz biziz yani.
Aynen. Evet, algıyı yıkmak lazım baktığında.
Bakıldığında evet. Dediğim gibi.
Algıyı yıkmak lazım. Algı yıkıl.
hayır yani bu bak bu hayır sadece algı değil bu yani.
Ya zaten şöyle oluyor.
Tekrar söylüyorum. Sonuçta sen hayatını idame ettirmen için bazı şeylerin olması gerekiyor değil mi? Adam kalkıyor işe gidiyor. Evdeki kadın da geri kalan işleri yapıyor değil mi? Bu işte bir paylaşım. Ama siz şunu savunuyorsunuz bana. Bu zaten paylaşılmış bu sorumluluk. Kadının üstüne düşen sorumluluğu da paylaşalım istiyorsunuz.
Evet.
Konuş artık.
İşte adam tek başına çalışıyorsa evde de kadın bazı şeyleri tek başına yapmalı.
Abi o zaman kusura bakma da kadın hamile kaldığında da hamileliği paylaş, regl olduğunda da regl sancısını paylaş. Böyle bir dünya yok.
Bak bel altına vuruyorsan ben de bel altına vururum.
Gönder gelsin abi.
Tamam mı? Erkeklerin de bazı ihtiyaçları var ona bakarsan yani.
Kenarda ağlayabilirler abi.
<laughs>
Soru çekmek ister misin? <laughs> Çünkü lütfen.
Ben çekeyim soruyu. Evet, bir mekana gidildiğinde hesabı kim ödemeli? Çalışan erkek.
Parası olan.
<laughs>
Var mı böyle bir beklentiniz? Atıyorum işte biriyle görüşeceksiniz.
Ya şöyle hani kendimize göre konuşacaksak yok, evet parası olan ödemeli bence de ama her kesitten bir şeyler paylaşacaksak Türk toplum yapısında yine ataerkil bakıldığı için erkeğin ödemesi beklenir.
Hı hı.
Yani iş paylaşımı evde yapılmalı ama hesap erkeğe girer.
Bilmiyorum. Bence hiçbirimiz öyle.
Olamaz, olamaz.
Yani
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu yine kimin yaptığı bir şey biliyor musun?
siz erkeklerin.
Sizin.
Ya bırak ya.
Bu sizin paso güç gösterisi yapma hevesinizden gelen bir şey. Bak bunu kabul edelim. Okey, kadınların yaşadığı zorluktan bahsediyoruz ama erkek hiç mi zorluk yaşamıyor? O kadar böyle şey moduna girmiş ki kahraman moduna. Her boku kendi yapacak. Ya bir çekil abi.
Ben güçlüyüm, güçlüyüm, dayanıklıyım, ben hallederim.
Ha, tamam hadi o zaman git yap. İşin sonunda da işte birazcık daha mantıklı düşünebilen insanlar olduğu noktada diyebiliyorsun ki abi parası olan ödesin.
Sen Türk toplumunda hangi kesime gidersen git, bir mekana gittiğinde eğer bir hesap geldiğinde erkek Alman usulüne dönerse veyahut
Ne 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 ne.
Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
Böyle hissediyorsunuz değil mi? <laughs>
onu öyle hisseden biz değiliz aslında. Onu öyle hisseden kadınlar.
Ne
Hayır.
Kadın erkeğe göre sadece kendi düşüncelerinizle yargılamayın.
alakası var ya? Ha şöyle mi ya? Kadın erkeği erkek gibi görmüyor mu? Öyle bir durumda
Evet.
Evet ama bunu tabii ki genelleme yapamazsın.
anladım.
Ay.
Yaparsan mevzu çıkar.
<laughs> Niye?
Çünkü genelleme yapacaksan bu genellemeye biz de dahil olacağız ve bu fikre katılmıyoruz.
Evet. Bizim gibi düşünen kadın sayısı da oldukça fazla diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ben şey de yapmıyorum. Mesela ben gidiyorum. Ben ödeyeyim mi diyor. Ödeyebilirsin diyor. Eğer bunu soruyorsa o ödüyor. Ama sormuyorsa ben ödüyorum genelde.
Zaten bir araya gelip güzel vakit geçirmek değil mi yani?
Bakmıyorum. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben birçok erkeğin şunu yaşamasına gerçekten çok üzülüyorum. Param yok şimdi kızla gideceğim bir yerde oturacağım.
Evet evet.
Aynen öyle.
Bu olmamalı ya. Yani amaç bir araya gelip eğlenmekse parası olan ödeyebilir yani.
Genel konuşuyorsunuz. Alper abi.
Evet. Ecem sen soru çekmedin değil mi?
Yok, sıra bende mi? Evet, soruyu okuyorum. Alper abi neden programda bizi yakalayamıyor?
Hep geriden geliyor. <laughs>
Odaklanıyorum ana düşünce.
Abi biz buradayız ama hani bize odaklanamıyoruz.
<laughs>
Ama ilerleme var. Overthink yapmadı bugün.
Doğru.
Evet, bir de bugün bir şey var.
Bugün bir fokussun.
Evet.
Evet.
Ama doğru yere fokus bugün.
İçeriyorsun.
Doğru yere fokusum zaten.
Evet ve hazırsak. Çiftler birbirlerinin kıyafetine müdahale etmeli mi? Alper abiyle başlayalım yine, illaki konuşacak bir şey.
Yok hayır, ben ortada girmek istiyorum. İlter'le başlayalım.
Ben kendimden örnek vereyim. Ecem'in giydiği kıyafetlere ben genelde karışmam. Karışmıyorum çünkü benle tanışmadan önceki kıyafet tarzı vardı ve ben girdikten sonra bunu giyemezsin, şunu yapamazsın demem. Rahatsız olduğum şeyler olabilir. Bunu dile getiririm. İster yapar, ister yapmaz. Değiştirmez mi? Değiştirmez abi. Yapacağım bir şey yok. Çünkü bence bir kadına şunu giyme, bunu yapma demek onu daha çok tetikliyor. Bana göre. Abi karşı tarafı tanımak gerekiyor. Yani partnerini biliyorsan zaten. Bazı kadınlar var mesela açık giyiniyor. Ama mesela bir ilişki yapıyor. İlişki yaptıktan sonra beyim kızıyor. Kadın mesela komple değiştiriyor kıyafetini. Yani ona göre giyiniyor, ona göre davranıyor. Niye? Çünkü eşi, partneri öyle istiyor.
Bazıları da işte tanıyorsun partnerini. Sen dersen ne olur daha çok teper. O zaman rahatsız olduğunu ya da işte ne yapman gerektiğini değil de daha çok rahatsız olduğun şeyleri ufakça dile getir. Zaten o senin tatlı dilinle bir şeyler çözülebilecekse öyle çözülecek. Yoksa işler daha da tepiyor, stres artıyor, seviye artıyor, hiç gerek yok yani. O yüzden ben
Çok sinsi ya.
Az önce nasıl manipüle ettiğini anlattı.
yapmıyorum yani.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Bunu demem çünkü bunu dersem Ecem aksini yapar.
Bu konuda seninle aynı fikirdeyim.
<laughs>
Yani şimdi bana sakın sen karışıyorsun falan deme yani.
Hangi konuda?
Aman aman karıştığım bir nokta yok ki sana bu konuda.
Yok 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 o konuda yani bunca yıldır birlikteyiz, hiçbir zaman karışmadım.
Ben sadece bu olaya şöyle bir bakış açısı getirmek istiyorum. Erkekler kimi zaman şunu istiyorlar, gerçekten istiyorlar. Siz mesela dışarı çıkarken böyle güzel güzel giyiniyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz, makyajınızı yapıyorsunuz. Kıyafetinizin ne kadar ütülü olduğunu, ne kadar düzgün olduğunu, sizin vücudunuzu ne kadar iyi gösterip göstermediğini kontrol ediyorsunuz ya. Dışarı gösterdiğiniz bu ilgi alakayı kimi zaman erkekler sizden de bekliyor. Kimi zaman baş başayken bir erkek bir kadından bekliyor. Diyor ki dışarı bu kadar ilgi alaka gösteriyor. Ben onun için özelim. Bana kimi zaman daha özel davranılsın istiyor yani.
Anlıyorum.
O da başıyla onaylıyor.
Bunu sadece ya bu her zaman olmuyor ama bu kimi
Yo oluyor bu.
Ha, benim takıldığım yer şurası.
zaman evet oluyor.
Bir kadının giyinip ve kendine hani o öz bakımını yapması, bakımlı olması dışarıya gösterdiği bir özenle.
Hı hı.
Evet.
Tam olarak.
Dışarıya gösterdiği gözle.
Tam olarak.
Ya dışarıya dediği şey ben şöyle algıladım açıkça söyleyeyim. Zaten kendinizi güzel gösterirseniz dışarıdaki erkek olarak tırnak almıyorum burayı. Bir kadın baktığında da ya ne güzel, ruju güzelmiş, saçı güzelmiş, şöyleymiş.
Ben okey. Hı.
Sonuçta kadın kendine bakıp bir şeyler yaptığı için sen onu beğeniyorsun.
Ama o kadın onu benim için yapmadı.
Orayı anlamıyorsunuz şu an.
Tamam sen kendine yapıyorsun ama sonuçta kendine yaptığın şey hem kendine hem de dışarıya.
Evet.
O zaman evde de kendine yap demek istiyor.
Dışarıya hazırlanma ya da dışarıya bir şey yapma kısmı bence çok iğrenç bir cümleydi.
İğrenç olarak sıfatlandırır mısın? Bence sıfatlandıramazsın. Yani çünkü iğrenç değil, daha çok kendine doğru yapılmayan şeyi dışa vurmaya bahsediyor burada Alper abi. Okey yapın.
Fight.
Kestik mi? Sen ne demek istiyorsun ya orada?
Sen ne anlatıyorsun? Pardon da.
Bence bu konuyu var ya arkadaşlara bırakalım. Ucu açık bir soru çünkü.
Aynen.
Bayağı açık bir soru.
Evet yani özellikle size dair yapın.
Biz bir
Ne söylenir? Linçlenir misiniz değil. Gerçekten ne söyleneceğini çok merak ediyorum. Size mi katılacaklar? Aksi yönde mi düşünecekler?
O zaman şey yapalım ya. Bununla ilgili aslında bir anket yapmaya çalışalım ya. Yani kadınlar
Kendisi için mi giyinir?
neyse o soruyu biz
Biz düşünüp karar veriyoruz.
ben bu akşam salonda yatacağım muhtemelen, anladım yani. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Akşam gündüz artık neyse.
Hoşçakalınız.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.